Sevgili seyirciler, bugün yine yepyeni çok farklı bir derneğin, İsteyenin Bir Yüzü Kara, Vermeyen Zenci Derneği'nin başkanı konuğumuz. Hoş geldiniz.
Kol düğmeleriniz çok güzelmiş.
<laughs> Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, benim olabilir mi?
Ay yok, bunlar şey e, hediyeydi.
Okey okey, sorun yok. Sorun yok.
Hayır yani yok, kusura bakmayın ben.
Ya sorun... Ya estağfurullah canım, biz istiyoruz. Vermezseniz unutuyoruz, önemli değil.
E, evet. Peki efendim, İsteyenin Bir Yüzü Kara, Vermeyen Zenci Derneği. Bu fikir nereden çıktı?
Ee, biz Çiçeği Burnu'nda bir derneğiz. Ee, Sayın Başbakanımızın Japonya Başbakanından e, Türkiye'nin olimpiyatlara katılabilmesi için adaylıktan vazgeçmesini istemesiyle ilham aldık ve derneğimizi öyle kurduk.
Sanırım Japon Başbakanı kabul etmedi.
Ya edebilirdi ama yani. Sonuçta ne kaybettik? Hiçbir şey.
Diplomatik olarak peki efendim doğru bir istek mi bu?
Yani şimdi bizim için dünya basınında ne diyorlar? Turkish P M made a joke. Yani şaka yaptığımızı sanıyorlar.
Ya şaka mı yaptı başbakan?
E, bilemeyiz ki. Şimdi biz de kursiyerlerimizden hep bunu yapmalarını istiyoruz. Yani isteklerinizi biraz şakayla e, yaparsanız reddedildiğinizde ya şakaydı şaka şaka falan deyip geçiştirebilirsiniz.
Anladım.
Sizin Cihangir'de ev vardı değil mi Mehmet Ali Bey?
Evet.
Ya benim Ankara'dan arkadaşlarım gelecek de dört gün sizde kalabilirler mi?
Bende mi?
Ya dört gün ama üç gece.
E, hayır ya evde hanım filan.
Tamam tamam okey, sorun yok.
Ha örnek miydi bu?
Yok, bayağı kalacak yer lazım da.
Anladım.
Okey.
Ee, peki kursiyerlerinize neler öğretiyorsunuz efendim?
Biz temel olarak aslında kursiyerlerimizden istemelerini istiyoruz. Yani isteyin diyoruz. İstemekten vazgeçmeyin, utanmayın. Yüz kere isteseniz mutlaka bir kere verirler diyoruz. İsteyin, isteyin, isteyin.
Ee, bir de zannediyorum e, devlet kurumlarında danışmanlık hizmeti veriyormuşsunuz.
Evet, evet. Çeşitli kurumlara muhtelif danışmanlıklar veriyoruz. Para istiyoruz, arsa istiyoruz, toprak istiyoruz. Ee, geçen işte İsveç'ten iki yüz milyon euro atsanıza dedik, açık var dedik. Vermediler. Ee, Kültür Bakanlığı ile beraber İspanya'dan birkaç tane Picasso istedik. Ellerinde bir sürü var yani, birkaç tane verseler ne olur sanki?
Beda, bedavaya mı?
Yani bunlar devletler için küçük şeyler Mehmet Ali'ciğim?
Peki çok teşekkürler efendim katıldığınız derneğinizi anlattığınız için.
Sağ ol. Ya bir de şey diyorum ya, ya Paris'ten Eiffel isteyelim diyoruz. Ya sonuçta bin yıldır falan orada yani, biraz da Ankara'da kalsa.
Ama Eyfel dediğiniz Paris'in sembolü efendim, olacak iş mi?
Ya ama olmayı versin, ne olacak, biraz da bizde kalsa. Ya lütfen Mehmet Ali Bey. Ya ne olur.
E alın hadi peki Eyfel'i al.
E çok sağ ol.
Heberler devam ediyor sevgili seyirciler.